Emirhan'ı şimdi okuluna bıraktım. Geldim, hediyesini de verdik. Çok mutlu oldu. İlk öğretmen olduğu için Emirhan için çok önemli bir şeydi bu sene. Öğretmenler Günü'nü kutladık öğretmenimizin. Şimdi eve geldim. Fatih Kaan öğle uykusunda ve e, bence bir kahveyi hak ettim gibi düşünüyorum. Öyle. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İnşallah keyifler yerindedir. İyisinizdir. Bizler iyiyiz. Şükürler olsun. Havaları soracak olursanız Gaziantep'te bugün biraz kapalı. İnşallah biraz yağmur yağar. Çünkü bayağı kurak geçiyor. Yani Kasım'ın artık sonu böyle olmaması lazım. Yani ben küçükken hatırlıyorum kar yağardı Kasım, Aralık ama maalesef bayağı kurak son yıllarda Antep'te ve çoğu illerde. Allah yardımcımız olsun. Ne diyelim. Öyle. Dün paylaştım. Ee, aslında bugün paylaştım. Dün e, biraz yoğun bir gündü. Ee, kuzenimin kızı evlendi. Oraya gittim. Ailece gittik. Güzel bir gün geçirdik. Bayağıdır e, düğüne gitmiyorduk aslında. Ondan önce de gittik ama biraz uzak akrabaydı. Bu daha yakın akraba olduğu için daha şenlikli, daha güzel oldu. Herkesi görmüş olduk bu arada. Şehir dışından kuzenim geldi. Nevşehir'den. Amcalarımı görmüş oldum. Öyle. Güzel bir gündü. Ee, yorucu bir gündü. Yine o vlogumu da sabitleyeceğim. İzlemeden geçmeyin. Abone olun. E, beğeni atın. Çok mutlu oluruz arkadaşlar. Çünkü izlediğiniz, yani aslında öyle bakıp geçtik e, de, diyemeyeceğimiz kadar emek var. E, birçok işimizi bırakıp aslında editliyoruz, çekiyoruz, sizlerle paylaşıyoruz hayatlarımızı. Aslında severek yapıyoruz. Siz de severek ücretsiz olarak abone olup e, beğeni yaparsanız çok mutlu oluruz. Çünkü YouTube'un bizden istediği bu. Biz de sizden rica ediyoruz. Teşekkür ederim. Ben hemen kahvemi yapmaya geçiyorum.
İkinci günden herkese günaydın arkadaşlar. Bugün yeşil zeytin böreği yapıyoruz. Zeytin böreği yani. Kıymalı zeytin böreği yapacağız. Şimdi başlangıçta kıymayı kavurdum. Üzerine bir baş büyük soğan doğradım. Şimdi yeşil zeytinlerimi, tatlandırılmış yeşil zeytinlerimi doğrayıp atacağım. İnşallah yine size gelişmelerden haberdar edeceğim.
Şimdi bunu bir, iki, bir, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Etrafa taşırmadan yap biraz da. Bir taraftan da Emirhan'la ders çalışıyoruz. yedi, sekiz,
On bir tane var ya bunda da on bir tane yapacağız.
evet. Hmm, on bir tane mi var?
Evet.
Anladım. Hadi devam edelim o zaman.
Ben sayıyorum.
Tamam.
Bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Ama boyamaya devam et.
On bir tane var gene ya.
Evet tatlım.
Niye öyle oluyor?
Bilmiyorum ki.
Ben de bilmem ki.
on bir tane çiçek boyuyoruz.
Evet, dur dur dur. Bu sadece bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on iki tane var burada da.
on bir. Ha, on iki tane var.
Evet de.
Tamam. Ben de şaşırdım ya bir anda.
Hadi. Evet, on iki tane. Sen taşırdın zaten.
Doğradığım zeytinleri atıyorum.
Şimdi burayı hangi renge boyayacağız?
Efendim?
Hangi renge boyayacağız burayı?
Geliyorum. Tamam, bekle biraz.
Biraz da bekliyorum. Şimdi bekliyorum.
Biraz bekle.
Tamam.
Biraz şunları doğrayayım, ondan sonra geleceğim, tamam mı?
Evet. Bak anne. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, yedi, sekiz, dokuz, on. On üç, on dört, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş,
Aslında bu böreği annem çok güzel yapar. Ben de yapmaya çalışacağım inşallah. Bu börek Antep, Hatay bölgesinde bilinir.
otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi,
Yeşil zeytin böreği. Zeytin tatlandırırız. Kahvaltılarda, böreklerde sıkça bu mevsimlerde tüketiriz.
kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz,
elli beş, elli altı, elli yedi, elli dokuz, altmış.
altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş sekiz, yetmiş üç, yetmiş.
altmış dokuz, yetmiş.
Anne,
Efendim tatlım.
yetmiş, bak şurada yazıyor ki artı iki yapıyor.
Hı.
Artı
altı, iki yani kaç oluyor altı, iki?
bilmiyorum.
altmış iki.
altmış iki ve altmış iki ile devam edelim mi?
Evet.
altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz,
Devam edelim. Biraz daha zeytin katıyorum. Gözüme az görünüyor çünkü. yetmiş,
yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz,
seksen.
seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz,
Biraz salça katıyorum. doksan.
doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz,
Aferin sana. yüz.
yüz, yüz bir, yüz iki, yüz üç, yüz dört, yüz beş, yüz altı, altı, yedi, altı, yedi, yüz dokuz,
yüz sekiz. Ve yüz on.
yüz, yüz, sayı,
yüz on.
yüz on, yüz on, yüz iki, yüz on, yüz on bir, yüz on iki, yüz on üç, yüz on dört, yüz on beş, yüz altı, yüz on iki, on yüz, on yüz on altı, on yüz on altı, yüz on yedi, yüz
yüz on bir. yüz on dört. on beş. on altı. yüz on altı. yüz on yedi. on sekiz.
on sekiz.
Salçasını, karabiberini, e, ve tuzunu ekledim. Şu anda maydanoz ekleyeceğim tekrar. E, Fatih Kaan'a pek güvenmiyorum. Yemeyebilir. Aslında buna ceviz de eklenir. E, bir iki tane de ceviz ekleyeceğim. Çünkü pek bilmediği, yemediği bir tat olacak. Onun için, e, garanti olsun diye iki tane ceviz ekleyeceğim içine. Aslında bol cevizli güzel olur. Hadi bakalım. Böreğimizin içini hazırladım. Şimdi fırın tepsime koydum. Fırına götüreceğim ve yaptıracağım inşallah. Birkaç tane de içine, e, ceviz ekledim. Ama pek görünmüyor ama işte Kaan'dan pek emin olamadığım için yemeyebilir. Az ekledim, evet. Böyle bol soğanlı, yeşil zeytin, maydanoz, baharat, karabiber, tuz.
Böyle bir şey oldu. Afiyetle yiyeceğiz inşallah. Yine paylaşırım sizinle. Zeytin böreğimiz sonucu. Pidelerimiz hazır. Zeytinli pideler. Hadi ye bakalım Kaan. Ye hadi.
Hı.
<laughs> Acıkmış.
Oo.
Abiye sürpriz yapacağız şimdi. Battaniyesiyle sürpriz yapacağız abiye. Değil mi Kaan? Ne kadar güzel. Emirhan'ın yatağı çok güzel oldu.